Arkadaşlar bir maç gireyim dedim. Japonya şeyinde. Delireceğim. iki yüz M S veriyor. Adamların hepsi Japon gördüğünüz gibi. Bütün güzel gerçekleri var. Sağlam olanlar var. Sağlam adamlar var. İyi seyirler diyorum. Ben sesimi kapatıyorum. Hastayım zaten. Allah'ım emanet. Şurada bir olduğunu düşünüyorum. Aha. Yukarıda sekiz <clears throat> U M P sesi geldi. Yukarıda da U M P ile öldürdüler. <clears throat> Yakında bir adam var. Hmm. Şuradaki adam mı lan? Şurada adam var. Bana böyle geliyor. Böyle de gözükmüyor ki. Bu ne lan? Dikkatli olalım çünkü adamlar sağlam. Son on kişiyiz. iki yüz M S delireceğim yok. Hmm. Rush'lı oynamak istiyorum. Adam yok ki. M G'm var çünkü rushlasam alırım. Aha. Aha, aha, onlar onlar onlar. Buraya geçersek. Gel, onlar şimdi buraya gelecek illa. Şurada adam gelecekler.
Marked a location.
Hmm. Gelirken amir atarım onları ben de. İnşallah. Şurası mı var şurada? Hmm. Aha, hepsi orada. Şimdi ne yapacağım biliyorum. Adamlarda internet falan var. Yani ne oluyor lan?
Evet, kapılarını onlara bulabilirsek. Hepsi burada. Abo. Hmm. Sağlam. Arabaya bindikten sonra aslında arabaya nişan alsam yapabilirim de bir görse. Çatısına gitsem alır mıyım acaba? Ne diyorsunuz? Aha. Aha, arabaya bindim. Arabaya binerse direkt vururum. Oo. Siktir git. Aha. Ne yapıyor bunlar? Ben bunları rushlamam, çok sağlam sıkıyorlar.
Çok iyi. Ama bazen karnın çok oluyorsun.
İki vs bir gelir mi acaba? Çok fena sürüyorlar. Benim çok fena sprey atıyor arkadaşımız. Gördü mü beni ya?
Hmm. Ne yapacağız? Çok kötü bir durumdayız. Alan nereye verecek onu çok merak ediyorum. İnşallah bana verir. Bakalım bir alan. Tamam, bana verdi, çok güzel. Adamlar sıkıntı ya. Sakın fight olsun, benim lazerim falan yok. Bu durum çok kötü bir şey benim için. Bombam falan da bitti. Çok sıkıntıdayız. Bot taklidi yapıyor, duyuyorsunuz. Benim daha iyi müzik açayım. Ya Allah'ım ya. Çok kötü durumdayız ya. Delireceğim. Aha.
Birimizi aldık, iki ve bir de attık arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kadar, artık açacağız. Kaç günümüz ya? kırk sekiz yedik, güzel. kırk hocamız gelecek. Şimdi kırk hocaya gidelim. X yüz açalım. iki, e, dörtlü tekli. X yüz açacağız. Arkadaşlar abone ve beğenmeyi unutmayın. S T C Sports'a girmeye çalışacağım. Gün bir. Ama iyi oynayamıyorum, haberiniz olsun. Bakalım bismillahirrahmanirrahim sandıklarına gelmiş. Komutan sandığından. Bu nasıl bir şeymiş bakalım. Bir inse. Evet, e, boş yer. Şuradan gidelim, kırk hocamızı çekelim. Şöyle yapalım. Dur lan, X üç nerede? X üç bitti mi? Abi şaka yapıyorum. Ha, abi burada. Şöyle ilk günün ilkini açalım. E patla ya. Olmadı. yirmi uca diyor ya. Çok fazla istiyor. Çok çok istiyor ya. Veremem. Dur nereye girdik lan? Ben bu arada kırk beş F P S'im. Ona göre arkadaşlar. Ha, seversiniz sevmezsiniz. Umurumda değil, yapacak bir şey yok. Buradan da bir günün içini açalım.
Bunu hoca diyor bir daha ya. Bir tane daha diyor ya. O çıkmaz mı? Sıfır hocamız kaldı. Açan olamadık. Alamadık gene. Her zamanki gibi bir şey vermedi. Şu başlamış mı? Ürkütücü güzellik kuponu. Şunu alıp kıyafet alabilirsek, ayakkabı ayakkabı. <clears throat> Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın, biraz sesim kötü gel geliyor olabilir. Yani benim bir suçum değil, hastalık. Bu değil mi arkadaşlar ya? Evet bu. Ne zaman gelecek şimdi bu? Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, yani yorumlarda çok şey yaparsanız, neydi? Çok yorum atarsanız U C üç yüz altmış U C vereceğim. Bir R P'lik. R P açmak isteyenler açabilir. Ben R P açtım buna göre görüyorsunuz. Bir dakika, bu ne? Ha, kupon. İşte, işte verecek. Bir tane kupon. Tamamdır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Herkesi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz sonuna geldik. Yarın bir tane daha video çekeceğim. Haberiniz olsun. Allah'a emanet.